Ben eşimden iki bin dokuzda eşimle evlendim. Görücü usulüyle evlendik. Evlendikten bir müddet sonra şiddet uygulamaya başladı. Daha sonra karakola gidip defalarca şikayetçi oldum. Para cezası, caydırıcı cezalar aldı. Barıştık, araya büyükler girdi, çocuklar oldu. Sonra işte bana şiddet uygulamaya, çocuklara sözlü fiziki şiddet uygulamaya başladı. Çocuklarla psikolojimiz bozuldu. Sonra işte boşanma davası açtım. Bu sefer aileme işte ailemi tehdit etmeye başladı. Özellikle kardeşime kafayı takmış, kardeşini öldüreceğim, babanı öldüreceğim gibisinden. Korktum, bu davalarımı geri çektim. İşte sonra en son gene ailemin evi kurşunlandı. Babası gelip beni aldı, Giresun'a gittik. E, Giresun'da tehditlere devam etti. Şikayetçi oldum. Oradaki polisler gerekeni yaptılar. E, elektronik kelepçe takıldı. E, bu süreçte e, televizyona çıktığım için, haber olduğu için bu durum, babası beni istemedi. Tekrar ailemin yanına Gebze'ye geldim. Gebze'de e, ailemin yanında kaldım. O kendi evimizde kaldı. E, amcasının oğlu, akrabası, kendi akrabası araya girerek babama, işte kardeşime yalvararak, arada iki tane çocuk var, barıştıralım diyerek bizi barıştırdılar. Barıştık. Geçen e, sene e, Eylül ayında barıştık. Barıştıktan iki üç ay sonra tekrar e, hem sözlü hem fiziksel şiddet uygulamaya başladı. E, çocuklarıma şiddet uyguladı gözümün önünde. En son e, pazar akşamı e, on ikinci ayın dördü gibi e, kızım okulistik sınavına girmişti. Oradan e, bütün derslerinden e, yüz puan almıştı. Sadece matematikten zayıf aldı. Matematikten zayıf aldığı için hem kendi kafasını duvara vurdu, hem çocuğumun ellerine vurmaya başladı. Çocuğuma belden aşağı küfür etmeye başladı. El hareketleri yapmaya başladı. Ben de buna e, çocuğum elinden kurtarmaya çalıştım. Beni saçımdan tuttu. Vücudumun çeşitli yerlerine darp e, uyguladı. O sırada kapının zili çaldı ve e, kapıyı kendisi açtı. Kardeşim geldi. Çocuklara çikolata almıştı. E, kardeşimin e, kapıyı e, açınca dayınız geldi dedi. Çocuklarım koşarak dayısının bacaklarına sarıldı. Dayı bizi kurtar, babam bize işte şiddet uyguluyor, babam bize küfür ediyor, baba, babam bizim psikolojimizi bozdu diyerekten. Sonra kardeşim dedi ki neden böyle yapıyorsun? Ee, çocuklar bildiğini de unutur, bu şekilde ders çalıştırılmaz dedi. Ve o, o esnada kardeşim hemen kapatmaya başladı. Kardeşim kendini geri çekti. Bu sırada ayırmaya çalıştım. Ayıramadım. E, kapının önünde taş vardı. Eşime işte kafasının arkasından ve önünden vurdum. Hala kardeşimi bırakmıyor. E, yoldan geçenlerden yardım istedim. Yoldan geçenler de sen eşine nasıl şiddet uygularsın, çocuklara nasıl şiddet uygularsın diye bunu darp etmeye başladılar. O şekilde kardeşimi elinden kurtardık. Kardeşimin boğazına sarılmıştı. Karakola gittik. Şikayetçi oldum. E, bu şekilde tekrardan boşanmak istiyorum. Bu adamın suçu var, cezası var. Cezası kesinleşti. Cezasını yatmasını istiyorum. E, çocuklarımla bana Yardım edilmesini istiyorum. Avukat tutacak durumum yok. Çalışamıyorum. Çocuklarım küçük. Bırakacak kimsem yok. Bu konuda da destek bekliyorum.
Ceza aldı dediniz eşinizin. Neyden dolayı ceza aldı?
Evimin, eş, ailemin evini kurşunlamıştı. Bundan dolayı iki ay ceza yattı. Sonra şartlı tahliye oldu, çıktı. Bu süreçte tekrar cezası kesinleşti. iki ay dört ay, iki yıl dört ay ceza aldı tekrar. Ama bir ay pandemiden dolayı izinli, izin verdiler ama şu an dışarıda. Ben şiddet uyguladığı zaman şikayetçi olacağımı söylüyorum. İşte bana küfür ederek, belden aşağı küfür ederek, işte git istediğin yere şikayetçi ol, kimsenin bir şey yaptığı yok, benim kimseden korktuğum yok. İşte babanı öldüreceğim, kardeşini öldüreceğim, çocuklarımı senden alacağım. İşte bir, yani çok şiddetine maruz kaldım. Çocuklarımın da benim de psikolojimiz bozuldu. Akıl sağlığımızı kaybetmek üzereyiz. Bu konuda herkesten destek bekliyorum.
Siz e, yeni bir şikayette bulundunuz zannedersem.
Evet.
Bir herhangi bir ceza muide uygulandı mı eşinize?
Hayır, şu an herhangi bir ceza uygulanmadı. Elektronik kelepçe takılmasını istiyorum. Takılacak da. Bunun için dilekçe verdim karakola. E, bu şekilde şikayetim var. Yani şikayetlerim devam ediyor. En kısa sürede avukatım e, tuttuğum zaman boşama davası açacağım.
Peki e, evden uzaklaştırma kararı var zannedersem.
Evet, evden uzaklaştırma kararı çıkarttırdım. Çünkü daha önce sığınma evinde kalmıştım. Çocuklarım eğitimden uzak kalıyor. Orada çocuklarımın psikolojisi zaten bozuk, iyice bozuluyor. Anne evimize ne zaman gideceğiz diye. Evimden çıkmak istemiyorum. Çünkü hem evde kalıyor hem ceza almıyor. Çocuklarımla olan bana oluyor. Evimde oturmak istiyorum. Devlet büyüklerimden yardım istiyorum. Özellikle çocuklarıma.
Giresun'dayken sığınma evine yerleştiniz zannedersem. Yıl kaçtı ve ne kadar kaldınız?
Evet. iki bin yirmi yılında iki hafta falan sığınma evinde kaldım. Sonra oradan bana bilet alındı. Ailemin yanına gönderildim. Daha sonra Giresun Mahkemesi'ne dilekçe yazdım, gönderdim. Evden çıksın, işte ben çocuklarımla evimde oturmak istiyorum diye. Giresun Mahkemesi kabul etmedi. Orada ailenin yanında daha can güvenliğin var diye, evinde can güvenliğin olmaz, işte orada seni koruyamayız diyerekten. Bu şekilde şu an evimdeyim, evimde oturmak istiyorum. Evimden kesinlikle çıkmak istemiyorum çocuklarımın açısından.